Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayız gençler. Kanalda bir video daha atıyoruz gençler. Ben size demiştim gençler, Brawl Stars 15 like bekliyordum. PES'e 15 like bekliyordum. Ve bu videoya da tekrardan 15 like bekliyorum gençler sizlere. Sizlerden rica ediyorum, bu videoya bir 15 like gelsin. Bu videonun serisini yapacağız gençler. Bu videoda artık seriye şey yapıyoruz. Bir dakika. İnterneti kapattım. Artık seri yapacağız bunu, bu videoyu gençler. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Şu arkada gördüğünüz armut bendim. Tipimi merak ederseniz de oydum işte. Facecam aç, yorumlarda yazarsanız facecam açacağım zaten gençler. Ha, oyunumuzun ismi ben de bilmiyorum ne. Faily Breaks herhalde. Aynen, Faily Breaks. Faily Fields'mış. Faily Fields Breaks. Ne altı işte gençler. İlk başta bu arabayla başlıyorsunuz. Haritalar falan var. Ben bu arabayı satın aldım. Bunu satın aldım. Şunlar 300. Sonra bir de bu çıktı bana şeyden. Bir de şey var, oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Sonra bunlar var bende. Buradan şu üçü var. Sonra gençler bir sonraki harita var. Ben bu haritaya da geçtim gençler. Bu var bu haritada. Sonra bir de bunu aldım gençler. Bir de bu vardı. Bir sonraki haritada bu ikisi var. Ve bu mavi arabayı aldım gençler 400 verip. Bir de buna 400 verdim gençler. Bunu da aldım. Bir sonraki harita buzlu harita. Burada her şey çok pahalı gençler. Burada 700'e bunu aldım. Ve bu var. Bu araba mükemmel bir araba. Ben bununla gireceğim şimdi sizlerle birlikte. Bununla çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Bunun serisini yapıyoruz gençler. Tüm arabaları satın alıp bu oyunu bitireceğiz sizlerle birlikte. Dediğim gibi 15 like gelirse yarın yenisi de gelecek. 15 like daha gelirse ondan sonraki gün 15 like gelir gelmez yenisi gelecek gençler. 15 like gelmeden de gelebilir. 15 like atarsanız hemen bunu çekeriz gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 15 like atarsınız. Kanalımızda 1000 abone olunca gençler Brawl Stars'a para yatıracağız. 1000 abone olursak. Daha çok yolumuz var tabi. 20 abone olmayı düşünüyorum. Şimdi 20 abone olursak 20 aboneye özel çok güzel bir video da gelecek gençler. Önce 20 abone olalım. Eğer videomu beğendiyseniz zaten beğenirsiniz, abone olursunuz. Çok da bir şey demeye gerek yok. O size kalmış bir şey. Beğenip beğenmemenize kalmış bir şey. Şimdi Faily Breaks midir, Faily Fields mi? Ne ismini ben de bilmiyorum gençler. Video başlığına yazmışımdır ama. Öldük gençler, gördüğünüz gibi buradan uçuyoruz. Bir sonraki haritaya geçmek için şey var. Mesela ben bunları aldım. Buradan da bunları use dedim mesela. Bunları kullanabiliyoruz gençler bir dahaki.
Arabam mükemmel. Burada hedefimiz sizlerle birlikte tüm haritaları açıp tüm arabaları alıp tüm arabaları sizlerle birlikte denemek olacak gençler. Bugün şimdi şu mavi arabayı deniyoruz. Başka arabalarla da gireceğim birazdan sizlerle birlikte. Umarım videoyu sevmişsinizdir, seviyorsunuzdur, izliyorsunuzdur ve uçtum. Gençler bunda benim rekorum 2500 mü ne? 2500 ya da 2300 olabilir gençler rekorum. Geçiyorum ben ilk saniye. İlk saniyeyi gördünüz zaten. Frene basıyor. Fren çalışmıyor. Çalışmayan frenler ismi. Ben kırık fren mi? Öyle bir şey. Bozuk işte frenler kısacası gençler. Şuradan sağa girelim. Gençler dediğim gibi canlı yayın da açamıyorum. O yüzden 1000 abone olmamız lazım. 1000 abone olunca her gün neredeyse canlı yayınlarımız da gelecek. Aşağıda soru işareti varmış. O soru işaretlerinden araba çıkıyor bu arada. Değişik arabalar ediyor. Soru işaretlerinden. Sizlerle bir rekorumu kırar mıyım? Oha! Gidiyorum. Hadi. Hayır. Kaç yapıyoruz? 1500'lerde bir şey yaptık o adamın gidişiyle birlikte. Gençler sizlerle birlikte yeni haritayı açalım. Sizlerle birlikte yeni haritayı açalım bugün. 325 paramız oldu. 300'lük arabalardan alabiliriz ama benim hedefim 700'lük bir tane araba var, onu alacağım. Gençler tüm haritalardan bir tane arabamız olsun. Bir dahaki haritaya biriktirelim ya da bu parayı. Bir dahaki haritaya araba alırız. Bir dahaki haritaya geçeriz zaten bu bölüm. Bu birinci bölümümüz gençler. Bu seriyi beğendiyseniz eğer takipte kalın. Zil işaretine basıp bildirimleri açın. Bu seriden illaki her hafta gelecek gençler. Bitirene kadar. 2 günde bir de gelebilir. Her gün de gelebilir. Belli olmaz. PES videosu da gelecek. Onu da takipte kalın gençler. Brawl Stars videosu geldi. Kanala gidip onu da izleyebilirsiniz. Erdem'le çok güzel Brawl Stars oynadık. Ben 10.000 kupa oldum gençler. Erdem de 1000 kupa oldu gençler. Gençler başını hatırlamayanlar varsa tekrar göstereyim böyle. Fren çalışmıyor işte. Uçuyorsunuz aşağı.
Bakın gençler. Bir dakika. Bunu araba değiştirelim şimdi. Gençler, bu arabayı gördünüz. Şimdi başka arabaları göstereyim size. Mesela gençler, bu da çok güzel bir araba. Böyle bir şey bu da. Şekil şukul yapıyorum gençler. Yanarsam kızmayın. Şey yapmaya çalışıyorum yani. Hadi ya da ben bu el yanmayacağım. Bu arabayla bir rekor kırmayı deneyeceğim gençler. Hareket hareket yapmayacağım. Rekorumu kırmaya çalışacağım. Gerçekten çok zor gençler. Videoyu izlerken yani kolay gözükebilir. Çoğu araba oyununda öyle oluyor çünkü. Ama gerçekten çok zor. Yani indirince görürsünüz diyeyim. İndirirseniz eğer. Ve 1000 olduk gençler. What the? Oh my god ya. 1300 yaptık. Daha doğrusu 1298. Bir şeyler oluyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor gençler. Bugünkü videomuz bu kadar olsun gençler o zaman. Çünkü şarjım bitiyor. İkinci bölümü istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. 15 like gelince ikinci bölümde gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.